Böyle karşılayalım sizi Seda Hanım.
<laughs> Gördüğünüz gibi iyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de teşekkürler. Çok şıksınız.
Teşekkürler, sağ olun.
Sonbahar sezonu başlamışsınız diyebiliriz Nasılsınız?
<laughs> Evet, evet, evet.
Neler yapıyorsunuz?
İyi, keyifler yerinde. Ercüment Bey'i gel kaç baya.
Ziyarete geldi.
<laughs> Bir kahve içireyim dedim. Akşam geliyor işten. Ee, çocuklarla evet fırsat bulamıyoruz.
Anca böyle
Bir dedim şirkete uğrayayım. Baktım orada da iş çok. Hadi dedim gel, gel bir kahve içelim.
süper. Tarzınız da çok iyi, çok şık. Hazırlık süreçleriniz uzun sürer mi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hayır.
Çalıştığınız birileri var mıdır styling olarak?
Tabii ki sahne hayatımda ve e, özel çekimlerde çalıştığım çok güzel dostlarım var. Önemli moda, modacılar var. Onlarca ama e, kendi vizyonumla e, devam ediyorum.
Süper. Yaz, yaz da çok renkli geçti sizin için.
Giyinmeyi seviyorum. Güzel geç, çok şükür.
Evet, bir değerlendirirsek nasıl geçti?
Güzel bir yaz geçirdik. Çocuklarla yine ailece birlikte Bodrum'daydık. Dolayısıyla enerjimizi topladık. Burada da e, sonbahara, kışa hazırız. Yine ama günler çok hızlı geçiyor. Böyle insanın bunları duyunca <laughs>
Peki yeni sezonda olacak mı bir şeyler var mı?
güzel projeler var. E, aldığımız T V üzerinde görüşmelerimiz var. Dijitalde de aynı şekilde. Onları değerlendiriyorum. Biraz bu yöne daha kayacağım. Bu şekilde.
Müzik anlamında var mı çalışmalar yeni?
Şu anda yok. Onu daha önce söylemiştim. Yeni bir çalışma yapmayı düşünmüyorum. Çünkü pek piyasa hak etmiyor. Çok hızlı tüketim döneminde ama sahnelerimize ara ara devam ediyorum.
Piyasanın tartıştığı bir konu var. E, rapçilerle e, popçular arasındaki e, tartışma diyebiliriz.
Hiç duymadım.
Örnek veriyorum Level C beşin Mustafa Sandal'a söyledikleri çok tartışıldı.
Hı.
Yeni, eski şarkıcılarına dedikleri işte yeni eskinin hiç, eski hiç saygıları yok, çok saygısızlar dedi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, çünkü şey, e, müzik de kültür değiştiriyor. E, ama şeye gelirsen o tartışmalara popülerlik yani e, ve e, polemikler her zaman e, sizi besleyen bir durum. Aslında aslını yansıtmıyor diye düşünüyorum. Müziği yapan her insan çok duygusaldır özünde. E, dolayısıyla bunlar olacaktır. Ama gerçekten e, saygının biraz e, sanatçıya da e, işi düzgün yapana da herkesin aynı kategoriye konulduğu, saygısızlığın yaşandığı bir dönemdeyiz.
Bu sektörü e, bir baktığınızda sizin sektöre e, süreç nereye ilerler sizce? Daha mı kötü olur artık şarkılar? Çünkü o doksanlar iki binlerin başı ruhu hiç yok. E, artık ayda bir ayda iki kere şarkı çıkartılıyor. Bu da işte şarkının tutulmasına sebep oluyor.
Hızlı tut, tutmama değil, e, hızlı tüketim e, dönemindeyiz.
Tüketim tercih.
İşte ben bundan üç dört sene önce doksanları dinlerken benim küçük çocuklarım diyordu ki anne bunlar ne falan filan. Son iki yıldır moda oldu. E, şu anda onlar bütün oyunların altına doksanların şarkılarını e, çalıyorlar ve çok hoşuma gidiyor, biliyorlar. Çünkü doksanlardaki eski şarkıların ruhu, kalbi, e, dinamiği, e, keyfi ve gerçek yaşanırlılığı gerçekten saygı ve sevgiyi barındırıyor. Aşkı barındırıyor, gerçek bir ayrılığı barındırıyor. Dolayısıyla günümüz daha hızlı tüketim, lay lay loy <laughs> dönemi. Ee, çok normal, daha iyi gidecek mi? Hayır, şu anda zannetmiyorum. Ee, ama ben her zaman pozitif düşünenlerdenim. Ee, iyi olacak diye düşünüyorum.
Son olarak da yine çok fitsiniz. Sporunuzu zaten hiç aksatmıyorsunuz.
Her zaman.
Aynen.
Bununla ilgili adım adım evde ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz ya da önerebileceğiniz birileri var mı? Bir şeyler var mı?
Vallahi şimdi benim çocuklar küçük olduğu için, eşim de yemeği sevdiği için ben hani e, mevsimin sebzeleri, meyveleri neyse onları yapıyorum, kendim yapıyorum. Dolayısıyla sağlıklı şeyler, e, ben de onlarla birlikte aynı şeyi tüketiyorum. Sadece biraz daha onlardan daha hareketliyim, her şeyi yetmeye çalışıyorum. Kendi işim, çocuklarım, ev, evin işi, eşim derken hızlı bir şey e, tempodayım. Dolayısıyla biraz da üstüne yemek su gibi sporumu ihmal etmezsem bana güzel bir antidepresan, e, pozitif enerji oluyor, adrenalin oluyor. E, böyle özel bir şey yok. Ben teşekkür ederim. Bu arada da Fatih Ürek'e, e, çok eski dostum. E, güzel haberler bekliyoruz ki olacak. O çok güçlü, e, ileri, ileriye dair, e, dair ay, konuşamadım. E, çok güzel e, röportajları var, sözleri var. Hepsini birebir gerçekleştirecek sevgili Fatih. Ben yüreğimden inanıyorum. Gelmiş bir geçmiş son olsun. Acil şifalar olsun.